Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizin için peynirli su böreği yapacağım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Gerçek su böreklerini aratmayan, çayın yanına çok yakışan bir tarif. Malzemeleri söyleyerek başlayalım. 4 adet hazır yufka, 1,5 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta ve içerisine koymak için peynir. Ben kaşar ve beyaz peynir kullandım. İç harcını hazırlayarak başlıyorum. 1 adet yumurtayı kıralım. 1,5 su bardağı sütümüzü de ekleyelim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ da ilave edip karıştırmaya başlayalım. İçerisindeki yumurta dağılana kadar iyice karıştıralım. İçerisinde yumurta olduğu belli olmasın. Şimdi de içerisine ekleyeceğimiz peynirleri hazırlayalım. Kaşar peyniri rendeleyelim. Beyaz peyniri de bir çatal yardımıyla ezebiliriz. İsterseniz siz başka bir çeşit peynir de kullanabilirsiniz. Böreğimizin yapım aşamasına geçiyorum. Tepsiye bir adet yağlı kağıt serdim. Üzerine bir tane yufkayı hiç bölmeden koyalım. Benim yufkam biraz yırtık çıktı. O kısmı farklı bir yufkayla kapatacağım. Yufkayı düzelttikten sonra üzerine birkaç kaşık iç harcından dökelim. Sonra ikinci katı yapmaya başlayalım. Bölmüş olduğumuz yufkalardan bir kat daha serelim ve üzerine iç harcını dökelim. Şimdi tekrar yufka serelim ve üzerine tekrar iç harcından dökelim. Harcı döktükten sonra bir kat daha yufka serelim. Yufkayı serdikten sonra iç harçtan dökmeyip bu sefer peynirlerini ilave edelim. Önce ben beyaz peyniri ekledim. Her yerine eşit şekilde dağılacak şekilde siz de ekleyebilirsiniz. Ben bu tarifte 4 tane yufka kullandım. 2 kat yufka alta, arasına peynir ve üzerine 2 kat yufka gelecek şekilde ayarladım. Beyaz peynirin üzerine şimdi de kaşar peynirleri ekliyorum. Eşit bir şekilde dağıtıyorum. Peynirleri koyduktan sonra üzerine tekrar bir kat yufka serelim ve üzerine sostan ilave edelim.
Üzerine bir kat daha yufka serelim. İlk olarak sermiş olduğumuz yufkanın kenarlarını da böreğimizin üstüne kapatalım ve harcımızdan tekrar üzerine dökelim. Şimdi de son olarak kalan bir tane yufkamızı böreğin üzerine bölmeden güzelce serelim. Ve artan harcımızı da böreğin üzerine döküp yaklaşık bir yarım saat kadar bekletelim. Bu şekilde böreğimizi beklettiğimizde harç iyice yufkaları ıslatacak ve tadı daha lezzetli olacaktır. Böreği dinlendirdikten sonra ayırmış olduğumuz bir tane yumurtayı böreğimizin üstüne sürelim. Üstüne susam ve çörek otu serpelim. 180 dereceye ayarladığımız fırında böreğimizi pişirelim. Böreğimiz pişerken bile hem çok lezzetli hem de çok güzel görünüyor. Böreğimiz pişti. Böreğimizi dilimleyerek servis tabağımıza alabiliriz. Sadece 4 tane yufkayla araları kat kat çok lezzetli bir börek yaptık. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden hepinize afiyet olsun.